Herkese merhaba. Bugün Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde erteleme maçı olan Anadolu Efes Fenerbahçe Beko mücadelesini sizler için yorumlayacağım. Maça geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Video beğeni sayıları daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için büyük önem taşıyor. Bu aralar yine elimiz çok sıcak, alev almış durumdayız. Euroleague'de 5. maçları çok iyi bir şekilde geçtikten sonra hafta sonunda Katıl'da WhatsApp gruplarında çok güzel bir şekilde geçirdik. Cumartesi günü günün teklisi olarak Bahçeşehir Koleji Beşiktaş maçında 164.5 üst tercihini önermiştim. Günün teklisi kazandı. Günün ikilisinde ise Bahçeşehir Beşiktaş maçında ilk yarı 81.5 üst, Petkim Gaziantep maçında da maç sonu bir seçimim vardı. Günün ikilisi de kazandı. Pazar günü ise Baskonya Barcelona maçından gelmişti günün teklisi. İlk yarı 80.5 üst tercihimiz vardı. Günün teklisi yine kazandı. Günün ikilisi ise Bonn Jerusalem maçında maç sonu 1, Malaga Tenerife maçında da 158.5 üst seçimi olmuştu. Pazar günü de yine günün ikilisi geldi. Dediğim gibi hafta sonunu çok güzel bir şekilde geçtik. Siz de günün kuponları, günün seçimleri ve çok daha fazlası için katılda size uygun üyeliği seçerek aramıza dahil olabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden günün maçına geçelim. Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde normal sezonun sonuna yaklaşırken bir erteleme mücadelemiz var. Anadolu Efes Fenerbahçe Beko'yu konuk edecek Sinan Erdem'de bir derbi karşılaşması. Mücadele saat 19'a başlayacak. Aslında takımların konumu aşağı yukarı belli olduğu için böyle çok fazla sıralama açısından etkili olacak maç olmasa da normal sezonun sonuna doğru bu takımın olası playoff eşleşmesinde göz önünde bulundurduğumuz zaman bir mesaj maçı bu anlamda da kritik, çünkü Anadolu Efes'in Euroleague dışında kaldığının belli olduğu maçta Ataşehir'deki Fenerbahçe maçıydı. Anadolu Efes hafta sonu iç sahada Türk Telekom karşısında çok net bir galibiyet aldı. Aslında ilk yarısı biraz çok da üstün oynadığı maç değildi. Devreye 8 önüne girmesine rağmen oyun üstünlüğünü zaman zaman aldığı bölümler vardı. Fakat özellikle 3. çeyreği harika oynadılar. Yüksek yüzdeli hücum ettiler. 6 farklı oyuncusundan çift taneli skor katkısı geldi ki özellikle 3. çeyrek performansı o alışık olduğumuz bir Anadolu Efes'in hücum performansıydı ki 3. çeyrek sonunda fark bir ara 30 sayıya kadar gelmişti. Rodrigue Beaubois ve Will Clyburn ikilisinin 3. çeyrek performansı çok belirleyici oldu. Zizic iyi maç çıkarttı. Micic sakatlık sonrası son dönemde ritmini bulmaya başladı Efes adına playoff öncesi. Çok değerli tabii ki bu durum. Fenerbahçe ise Olympiakos serisinde karar maçında kaybettikten sonra Darüşşafaka deplasmanında epey çekişmeli geçen mücadeleyi zor da olsa kazanmayı bildi ve normal sezonu artık ikinci bitirmeyi garantiledi. Çok fazla top kaybı yapmalarına rağmen hücum reboundlarındaki üstünlük galibiyetin anahtarı oldu. Dyshawn Pierre ve Nigel Davis ikilisi yine 30 dakikanın üzerinde süre aldığı bir maçta ama yine fark yaratan isimlerdi ki Tonye Jekiri de çok verimli oynadı. Zaten maçın başında Jonathan Motley'nin koçla beraber yaşadığı bir problem sonrası tekrar oyuna dönmeyince Jekiri'nin de süreleri artmış oldu. Sakatlıktan dönen Wilbekin süre aldı. Çok iyi maç çıkartmasa da maç sonunda kritik bir üçlüğü vardı. Orada Daçka'yı kıran üçlüklerden bir tanesiydi. Biraz önce belirttiğim gibi Fenerbahçe Beko artık normal sezonu ikinci sırada bitirmeyi garantiledi. Aslında kalan maçların tamamını kazanması halinde Telekom'da son maçını kendi evinde Petkim'e kaybederse liderlik şansları da var. Fakat yani orada Aliağa Petkim'in ligde kalmayı garantilemesi, prestij maçı olması, Türk Telekom'un da bu kadar iyi gittiği sezonda son hafta kendi evinde Petkim'e kaybetmesi pek olası gözükmüyor. Bu yüzden Fenerbahçe için bence bu maç tabii ki bir derbi maçı, kazanılması gerekiyor motivasyon anlamında. Fakat sağlıklı kalmak çok daha öncelikli olacaktır. Hafta sonu oynamayan Calathes ve Guduric ikilisi belki bu kez kadroda olabilir. Nasıl bir yabancı rotasyonunu kullanacağını kestiremiyorum Fenerbahçe'nin bunu. Fakat Efes sezonun geri kalanını hangi yabancı rotasyonuyla oynayacağı belli oldu. Bu yabancı rotasyonda belki Ahmet Mbaye bir değişiklik olabilir zaman zaman maç bölümüne göre ama Clyburn'un 4 numarada olduğu Efes düzeni artık sezonun geri kalanında izleyecekmiş gibi gözüküyor. Tabii kolay bir maç değil. Fenerbahçe Beko aslında Olympiakos serisinde iyi durumdaydı. Bu maça da iyi durumda çıkacaklar. Fakat Efes'e de bir mesaj vermesi gerekiyor. Ataşehir'de oynanan son maçta Clyburn'le yardımcı koç Dedas arasında da bir gerginlik yaşanmıştı. Bu maçı nasıl sirayet edecek onu da göreceğiz. Çekişmeli bir maç bekliyorum. Keyifli bir maç bekliyorum. Ve günün sonunda zor da olsa Efes'i iç sahada galibiyete yakın görüyorum ki burada handikap avantajını da yanımıza alarak biraz daha güvenebiliriz. Önerim artı 2.5 handikapla beraber maç sonu 1 olacak. Bugün Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde erteleme mücadelesi olan Anadolu Efes Fenerbahçe Beko maçını sizler için yorumladım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım dostlar. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için abone sayıları ve beğeni sayıları büyük önem taşıyor. Ayrıca bildirimleri de açmayı unutmayalım. Herkese bol şans.